İki önemli hizmeti gerçekleştiriyorsunuz. Bir, halkı, toplumu, vatandaşlarımızı doğru bir şekilde bilgilendirmek. İlimizde olan, ülkemizde olan, dünyada olan olaylarla ilgili, konularla ilgili bilgilendirmek. İki, vatandaşın sorunlarını, dileklerini, taleplerini ilgili mercilere aktarma ve ilgili mercilerin de bununla ilgili çalışmalarını vatandaşlara aktarma bakımından hakikaten çok önemli bir işlevi yerine getiriyorsunuz. Bu aslında bizim açımızdan da büyük bir kolaylık, çok iyi bir şey. İlimizin tanıtımına en büyük katkıyı sağlayanlardan bir sektör, neticede basın sektörü, medya sektörü. Bu anlamda da sizlere teşekkür ediyoruz hakikaten.